Hocam okuma alışkanlığım yok ama edinmek istiyorum fakat nasıl edineceğimi bilmiyorum diyorsanız çok kolay. Evet, çok kolay. Öncelikle hangi kitaplardan başlayacağını bilmelisin. Evet, yani okurken sıkılmayacağın ama edebiyat değeri de olan kitaplardan başlayacaksın. Yani bu dünyada çok meşhur bir takım kitaplar vardır böyle her devirde okunan. İşte Alice Harikalar Diyarında, Küçük Prens, Küçük Kara Balık, Şeker Portakalı, Güneşi Uyandıralım. Bunlarla başlayabilirsin. Devamında mesela Bülbülü Öldürmek, değil mi? Okuyabilirsin. Türk Edebiyatı'ndan işte Reşat Nuri Güntekin'den Damga'yı okuyabilirsin, Acımak okuyabilirsin. Orhan Kemal'den Evlerden Birini okuyabilirsin mesela. Refik Halit Karay'ın Memleket Hikayelerini okuyabilirsin. Yaşar Kemal'den Ağrı Dağı Efsanesi, Halide Edip Adıvar'dan Yol Palas Cinayeti, Abbas Sayar'dan Yılkı Atı, Orhan Kemal'den söyledik az önce mesela Baba Evi, Memduh Şevket Esendal'ın işte Ayaşlı ile Kiracılarına, işte oradan Yakup Kadri'nin Yabanına gelirsin. Yani bunları okuduktan sonra işte ne bileyim oradan gelirsin Erhan Bener'in Dönüşler kitabına. Yani günümüze doğru da yavaş yavaş gelirsin. İşte ondan sonra da Erendiz Atasü'den bir roman okursun mesela. Bir Yaş Dönümü Rüyası. Oradan geçersin Tahsin Yücel'den işte Kumru ile Kumru'yu okursun. Böyle geçersin klasiklere, işte Tolstoy'dan işte diyelim ki Hacı Murat'ı okursun gibi. Oradan geçersin mesela Marcuse'den bir kitap okursun. Oradan geçersin Coelho'dan bir kitap okursun. Veronica Ölmek İstiyor gibi. Şimdi bakın, size bir kocaman bir liste verdim. Ve bunu, bu listeyi böyle biraz sıralı verdim yani. İyi bir liste verdiğimi düşünüyorum ve sıralı verdim. Bu kitapları söylediğim şekildeki sırayla okursanız, bunlar işte saydığım yirmi kitap falan anca olmuştur. Bunları sırayla okursanız bir müddet sonra göreceksiniz ki siz bir kitap okuma ihtiyacı duyacaksınız yani. Böyle su içmek gibi, çay içmek gibi. Hani nasıl böyle çay içmezsin gün boyunca ya da kahve içmezsin. Günün sonunda mutlaka bir çay kahve içmek istersin. Böyle bir alışkanlık oluşacak sizde. Ha, burada şunlara dikkat edeceğiz. Bak, bu şimdi söyleyeceklerim çok önemli. Bir okuma alışkanlığı kazanmak istiyorsan. Kitapları saydım. Yani saydığım kitaplar hepsi şey yani e, Türk ve dünya edebiyatında önemli kitaplar ve okurken sıkılmayacağınız kitaplar. Bir, herhangi bir kitabı En az yirmi sayfa okumayacaksan o kitabın kapağını açmayacaksın. Bu bir. Bak bu çok önemli. Ha ben bu yirmi sayfayı mesela e, yaşınıza göre, yani yaşınız biraz küçük düşünerek söyledim. Mesela kırk elli yaşındaysanız bunu otuz sayfa yapabilirsiniz. İşte on sekiz yirmi beş arasındaysanız bunu yirmi sayfa yapabilirsiniz. Bu kimin için? O alışkanlık kazanmak isteyenler için. Hocam bir on dakika aram var, biraz okuyayım. Aa, olmaz. Ne? yirmi sayfa. yirmi sayfayı senin okuma alışkanlığın yoksa yirmi beş otuz dakikada anca okursun. Yani yarım saati geçer bu. Dolayısıyla senin bir kitaba ayıracağın zaman otuz dakika, kırk dakika, bir saat değilse bir kitabın kapağını açma. Açıyorsan en az yirmi sayfa okumalısın. Neden? Bakınız, bir kitabı açtın, beş sayfa okudun. Kapattın, mesela aradan on saat geçti, açtın bir beş sayfa daha okudun. Aradan iki gün geçti, açtın on sayfa okudun. Aradan işte üç gün geçti, açtın yirmi sayfa okudun. Böyle olmaz. Hayır, böyle olmaz. O zaman kitap kendisini ele vermez. Ve sen kitabı anlamazsın. Yani kitap kendisini ele vermez dediğim bu. Yani sen kitabın içine giremezsin, dalamazsın. Kitaba, hikayeye, kurguya dahil olamazsın. Olamadığın için de ya bu kitap çok sıkıcı, hiç gitmiyor dersin. Öyle değil. Bakın kitaplar insanlar gibidir. Sen bir insanla tanıştığında, ayaküstü tanışıp beş dakika konuştuğunda o insanı ne kadar tanırsın? Çok az. Daha hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. İşte merhaba, nasılsın, ben şuyum, sen şusun, iyi tamam, memnun oldum. Ama bu insanla arkadaşlığın ilerlerse zaman içerisinde onun hakkında çok şey öğreniyorsun. Ne kadar çok şey öğrenirsen aranızdaki bağ o kadar kuvvetleniyor. Şimdi demek ki kitapta ne kadar çok okursan seninle kitap arasındaki bağ o kadar kuvvetleniyor. Evet. Birincisi bu. İkincisi ve çok önemli bir şey. Bir kitaba başladığında o kitap bitene kadar asla ve kat'a başka bir kitap okumayacaksın. Araya başka bir kitap asla almayacaksın. Bak bu da çok önemli. Araya başka bir kitap aldın mı o kitaptan uzaklaşırsın.
Bunu da böyle kafamızın bir kenarına yazalım. Üçüncüsü, diyelim ki bu benim saydığım listeden elinde beş kitap var. Birisini okudun ama bu arada gittin kendinin böyle rastgele görüp beğendiğin bir kitap aldın, ona başladın. Hayır. Bu da hata. Bu da hata. Niye hata? E çünkü bak güzel kardeşim, ben sana bir liste saydım yani. Değil mi? Ben sana dedim mi git rastgele bir kitap al gel oku. Olmaz. Benim sana saydığım listedeki kitaplar dili güzel, çevirisi güzel, kurgusu güzel. Yani edebiyat e, lezzeti dediğimiz şey. Yani o edebiyatın tadı var. O da güzel. Ve bütün bunları okuyunca aslında bu kitaplara başladığında edebiyat, gerçek edebiyat tabii, böyle kollarını açıp yavaş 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 seni kucaklayacak. Öyle tam kucakladığı zaman, ki o zaman artık senin okuma alışkanlığını kazandığın zamandır, bir daha asla seni bırakmayacak. Tabii asla bırakmaz seni. Ve sen edebiyatın o muhteşem, o olağanüstü, macera dolu kucağında kendini hep iyi hissedeceksin. Ve o güne kadar o tırıvırı kitapları neden okudum diyeceksin. Ve o güne kadar okuduğum bütün kitapları yani doğru kitap olarak görmeyeceksin. Ya ben boşa zaman kaybetmişim diyeceksin. O kitaplarla. Hiç okumamışsan ya keşke daha önce başlasaydım diyeceksin. Evet. Okuyunca ne olacak? Bak okuyunca sana söyleyeyim. Estetik duyguların gelişecek. Zevklerin incelecek. Hobilerin olacak. Bakış açın değişecek. Bir dünya görüşün olacak. Bir felsefen olacak. Bir seçme kültürün olacak. Bir bilgi birikimin olacak. Bak neler oluyor ya. Neler oluyor. Kaliteli bir insan olacaksın ya. Nitelikli bir insan olarak hayatın içerisinde yer alacaksın. Ve çok önemli bir şey. Sen okuduğun için çevrende, sen bunu fark etmeyeceksin ama çevrende fark edilen bir insan olacaksın. Tabii. Nasıl fark edileceğim hocam? Ya bir defa bu cümlelerine yansıyacak. Düşüncelerine yansıyacak. Doğal olarak hareketlerine yansıyacak. Tabii. Sen farkında olmayacaksın ama insanlar senin değiştiğini, geliştiğini görecekler.
Hocam bu listeyi aldım, takip ettim, liste bitti. Ha, liste bitti, aynı yazarlardan başka kitaplar alabilirsin. Ya da çevrende bu tip kitaplar okuyan insanlardan, öğretmenlerden yardım alacaksın. Ya hiç yardım alacak bir kimse yoksa yaz buraya, ben sana yardımcı olurum yani. Evet, yardımcı olurum. Zaten bu kitaplardan sonra sen e, başka bir şeylere de yöneleceksin. E nedir o? Mesela sen burada hikaye, roman falan filan okudun. Bir süre sonra diyeceksin ki ya ben biraz fikir yazıları okuyayım. Biraz deneme okuyayım. Deneme okuyayım. İşte biraz böyle e, edebiyat üzerine makaleler falan filan varsa okuyayım. Ondan sonra diyeceksin ki ya acaba biraz felsefe mi okusam? Biraz psikoloji, sosyoloji mi okusam diyeceksin. Tabii bu felsefe, psikoloji, sosyoloji derken hani okuldaki dersler aklınıza gelmesin. Ya bu okumalar daha farklı, daha derin okumalar. Yani siz zaten gidip bunlarla ilgili kitap alacağınız zaman farklı kitaplar alacaksınız. Yani bunu siz kendiniz de fark edeceksiniz. Evet. Şimdi okuma alışkanlığı kazanmaya çalışırken bazı ufak tefek şeyleri de hatırlatayım size. Hani dedim ya en az yirmi sayfa okuyacaksın. Araya başka bir şey almayacaksın. Şimdi bak güzel kardeşim. Bu yirmi sayfa kitabı okurken ya lütfen telefonunu kapat, bir kenara koy. Bak bu çok önemli. Ya, bu çok önemli. Telefon kapalı olacak. Telefonu sessize alayım. Sessize alıp gözünün önüne koymayacaksın. Orada o mesaj geldi, o çağrı geldi. Böyle bir şey olmayacak. Yani telefon kitabın yanında olmayacak ve sesini duymayacaksın. Bu çok önemli. Bir başka nokta, kitabı okurken kendine sessiz bir ortam seç. Çünkü sen okuma alışkanlığı olmayan birisi olduğun için sen gürültülü ortamlarda kendini kitaba veremeyebilirsin. Kalabalık ortamda kendini kitaba veremeyebilirsin. Evinde sessiz bir oda seç ve orada oku. Tamam mı? Bir başka nokta, kitap bittikten sonra, yani bir kitap bittikten sonra o kitapla ilgili bir deftere kendi düşüncelerini yaz. Yani kitapta ne anladın, ne var, ne yok. Otur onları bir yaz. Bu da çok önemli ha. Bu çok çok önemli.
Bunun önemini yaptığın zaman anlarsın. Yani bu bir deneyimdir. Ben sana aktaramam bu deneyimi. Ama yaparsan nasıl bir deneyim olduğunu bir süre sonra kendin fark edeceksin. Bu da böyle. Bitirdiğin kitabı varsa çevrende, ailende birileri, onlara anlat. Ya ben bir kitap okudum, sana biraz anlatayım mı? Böyle bir değişik bir şeydi falan diye. O kitabı anlat. Bu da çok şey katacak sana. Çok şey katacak. O kitabı anlat. Bir diğer nokta, bir kitap bittikten sonra en fazla bugün mü bitti? En fazla bir gün sonra, yani bugün mü bitti? Yarın diğer kitaba başla. Evet. Kitap okurken kendine sessiz bir ortam seç. Cep telefonunu bir kenara bırak. Sesini duyma. Bitirdikten sonra kitapla ilgili düşüncelerini bir deftere yaz. Bitirdikten sonra kitapla ilgili bir arkadaşına söz et veya birisine o kitabı anlat. Bütün bunları yap. Bütün bunları yaptıktan sonra bir süre, yani sen buradan diyelim on kitap okudun, işte on beş kitap okudun. Sonrasında zaten kendiliğinden birkaç kitap seçmeye başlayacaksın. Arkasından bir beş altı kitap daha okuduğunda artık göreceksin ki sen okumadan duramıyorsun. Okuman lazım. Yani beyin istiyor yani. Beyin diyor ki ya yeni cümleler, yeni kitaplar, yeni satırlar diyor. Şey yapsan okusan da biz de bir şenlensek diyor yani. Ya. Demek ki kitap okuma alışkanlığını kazanmak aslında öyle çok da zor bir şey değilmiş. Zor olan nedir? Zor olan bunları uygulamaktır. Yani ya bugün uygularım, ya öbür gün uygularım. Yani bu şey gibi böyle hani insanlar diyete başlar ya, ya pazartesi başlarım diyete. Ya da sigarayı bırakacak ya haftaya bırakıyorum der. Yani böyle hep erteleme, erteleme, erteleme giderse bir bakarsın o beş altı ay geçmiş, bir sene geçmiş, hala hiçbir şey yok. O yüzden ertelemek yok. Bunların hepsini uygulamak var. Bütün bunları uygularsan zaten iyi bir okur, nitelikli bir okur olursun. Ha, nitelikli bir okur olduğunu zaten düşünüyorum. Onun için buradasın ve bu videoyu dinliyorsun. Değilsen bile olacaksın yani. Buraya kadar geldiysen, dinlediysen sen de zaten o kumaş var ve var. E buraya kadar gelmişken onu da bir beğenelim. Bir de takip etmiyorsak takibi alalım. Yani şu videoyu. Ondan sonra da hani karşılıklı mutlu olalım yani, değil mi? Evet, hadi bakalım bu haftalık da bu kadar. Görüşürüz. Hoşça kalın.